Konuşmanız için illa baygın olmam gerekiyor küçük hanım. Ya da benim vurmanız mı gerekiyor?
Özrüm kabul edilmişti, öyle demiştiniz.
Neden yüzüme bakmıyorsun?
Çünkü yaranıza bakmak için buradayım.
O vakit yanlış yere bakıyorsun. Al.
Nedir bu?
Bakmanız gereken yaranın tarifi. Bakalım onu da iyi edebilecek misiniz?
Leon, ben seni vurdum. Az daha ölüyordun. Bunu bana neden veriyorsun?
Benim de yüzüne bakarak söyleyemeyeceğim şeyler var. Ya.
Bunu alamam, okuyamam.
Ela. Okumaktan ne zarar gelir? Bu kadarını da yapamaz mısın yaralı bir asker için? Lütfen.
Söz verin bana. Bu verdiğiniz her neyse aramızda kalacak. Kimse bilmeyecek lütfen.
Söz veriyorum. Müşteri ol.
Leonida. Işekala.
Kalaime. Çok iyi Mitera. Hilal hemşire sağ olsun.
Yıldız! Nerede? Ha? Nerede diyorum kızım, nerede? Teğmen Leon sana bir mektup yazmış. Nerede?
Ne mektubu anne?
Bana bak Yıldız. Şimdi aç kulağını, beni iyi dinle kızım. Ben hayatta olduğum sürece bu izdivaç olmayacak, anladın mı yavrum? Ha?
Ne diyorsun anne? Ne izdivacı?
Teğmen Leon Yıldız Hanım'la evlenmek istermiş. Bak bak bak. Kirya Veronika da bu izdivacı uygun görmüşmüş. Yekten kafayı üşütmüşler.
Anne babam ne dedi bu hususta?
Elini körünü dedi. Zıkkımın pekini dedi, anladın mı? Bana bak Yıldız. Sana son kez söylüyorum kızım. Çıkaracaksın aklından Teğmen'i. Sökeceksin kalbinden, anladın mı? Vallahi siz beni el birliğiyle delirteceksiniz. Vallahi delirteceksiniz.